Var.
Logomuz var. Torpil mi acaba yoksa gerçekten bir oyuncu mu? Onu kanıtlayacak bize. Hadi torpil olmadığını kanıtla.
Artı 2 verdim.
Ne? Bebek gibi. Bebek gibi.
Abi bunu herkes yapıyor da.
Bebek gibi. Bak işte bu lazımdı.
Vallahi.
Havaya uç. Gelişmişle bırak tak.
Yapıştır.
Bu çok zor harbiden.
Enişte gördüm enişte.
10.
10 bu arada bu.
Oha.
10.
Net 10.
100 verdim ya ben.
10 ya direkt.
10 10 10 10. 10'u var, 10'u var. Şimdi yoruma da yazıyorsunuz 10 diye fark ettim onu.
10 değil ya. Demin adama 8 verdim, buna 10 veriyorsun. Bir tek vuruşta olmaz böyle şey ya.
Gene modla alakalı.
Abi demin ki çocuğa 8 verdi. Adam birisi 4 attı. Bir adam bir hava uçtu, adam vurdu diye 10 verdi ya. Alican bence de 10 değil abi ya. Hani demin ki adamın hakkı değildi bence, ben sana söyleyeyim yani. Demin ki çocuk daha güzel oynamıştı. O çocuk daha güzel vurmuştu o çocuk ya. Vallahi o çocuk daha güzel vurmuştu. Ben sana söyleyeyim. O demin çocuk daha güzel vurmuştu. Ha gene geldi Müslüm.
Lan. Güzel. Güzel vuruş denir buna ya.
İyi vuruş. İyi vuruş.
Adam 3'e 1 kalmış. Sürüyor öyle. Bizimki de ya iyi vuruş diyelim. Güzel, rahatlatıcı vuruş. İyidir. Müzik zaten bizi burada meyhaneye.
İyi hocam.
Teşekkür. İyi vuruş diyoruz.
Müzik güzel. Müzik güzel. Toki Fight'ı.
Aha adam shotgun'la gidiyor. Kaç oğlum.
Yine bir zor.
Çok iyi, çok iyi. O Bizon var ya.
Ne iyi oğlum?
Açmam.
Sonra güzel drone yap.
Güzel.
Sonra güzel drone yap atlama.
Güzel. Bu arada bu güzel.
Edit'i de güzel yapmış.
Evet evet evet. Ayak sesi duyduğu gibi drop shot. 9.
Ben drop shot'a bayılıyorum.
Bak.
Müzikten de puan verdim. 9.
9.
9 hocam. 9 iyidir.
Müzik abi, müzik güzel ya.
9.
SG Store.
SU Store kim lan?